Söyle bakalım. Sanki unutulmuş, kaybolmuş bir hazine bulmuş gibisin.
Hazineden de değerli birini buldum. Çocukluk arkadaşım Kemal'i.
Kim bu Kemal yavrucuğum? Ne iş yapar? Nerede oturur? Hangi aileye mensup?
O benim çocukluk arkadaşım. Aynı mektepte okumuştuk. 12 sene sonra tekrar karşılaştık.
12 sene sonra mı? İnsanlar bu kadar uzun zamanda çok değişirler.
Evet, o da çok değişmiş zaten. Küçükken sessiz bir çocuktu. Halbuki şimdi çok şakacı olmuş. Ne iş yapıyorsun diye sordum. Hırsızım dedi.
Belki şaka diye söylememiştir.
Ne kadar ayıp. Kibar insanlar hiç bunu yapar mı? Bir genç kız giyinirken böyle bakar mı?
Peki bakmam ama kibar değilim ki ben.
O zaman serserisin.
Ne? Serseri mi?
Bırak kolumu. Ne biçim şaka böyle? Çok kabasın.
Kabayım öyle mi?
Evet.
Narin kelebekleri incitmeden tutmayı bilmem. Her zaman söylerdim. Çocukluk günleri katiyen geri gelmez.
Kemal. Ah!
Mevkimi hatırlattığın için teşekkür ederim.
Küçük bir şaka yaptım sana. Kızdın mı? Beni dövmek mi istiyorsun? Döv öyleyse.